Bugün sizinle ARC reaktörü yapıyoruz. Öncelikle internetten açık kaynak modelleri buluyoruz. Modelin yapımı oldukça basit. O yüzden bu modeli çok beğendim. Modele koyacağım özellikler için öncelikle birazcık düzenleme yapmak istiyorum. Burada gördüğünüz Tinkercad programı üzerinden işlemci için birazcık daha alan açıyorum. Diğer bir düzenleme de ledleri koyacağımız parça için. Parçayı Solid programına attıktan sonra gerekli delik sayısını ayarlayıp delme işlemini gerçekleştiriyorum. Ve ardından S T L dosyası olarak çıktımı alıyorum. Şimdi bu modelleri ürettirme zamanı. Benim elimde üç boyutlu yazıcı olmadığı için bir şeyler nokta com'u kullanacağım. Hemen model yükleme alanına giriyorum burada. Model yüklerken öncelikle ismini giriyorum. Ardından açıklama kısmına gerekli açıklamayı kısaca yazıyorum. Bizim yapacağımız ARC reaktörde işlemci vesaire olacağı için gerekli kodları model elime ulaştıktan sonra açıklamalar kısmına yazacağım. Şimdi modelin resimlerini ekledikten sonra sırasıyla modelin parçalarını ekliyorum. Burada üretim seçeneklerini dilerseniz siz kendiniz belirleyebilirsiniz. İsterseniz de önerilen ayarları kullanabilirsiniz. Tüm modelleri yükleyip kayıt işlemini gerçekleştiriyorum. Kayıt işlemini gerçekleştirdikten sonra bir gün gibi kısa bir sürede onay işlemi gerçekleşiyor. Bu onay işlemi de herkesin kullanımına açıldığı için yapıyorlar. Yani siz de benim yüklediğim bu modeli bir şeyler nokta com üzerinden temin edebilirsiniz. Tüm modeller için üretici ve filament seçimlerini yaptıktan sonra ilk şeyler koduyla ödeme işlemini gerçekleştiriyorum. Şimdi siparişim oluşturuldu. Üretildikten sonra benim tarafıma gönderilecek. Kargo geldikten sonra beraber toplama işlemini yapacağız. Part ikide görüşmek üzere.